Merhaba sanatseverler, bugün yine sizlerleyim. Bugün kitabın ortasından, ormanın direkt ta kendisinden size sesleniyorum. Bir konuyu tartışmak istiyorum aslında. Sanat doğuştan mı gelir yoksa sonradan mı öğrenilir? Umarım bu konuda bana katılırsınız. Katılmadığınız durumlarda da yorumlarda bekliyorum. Sanat aslında bir yetenekle ilişkilendiriyor her zaman. Yani biriyle konuştuğumuz zaman ben yeteneksizim, sanatla uğraşamıyorum vesaire vesaire gibi konularda bize geliyor. Aslında sanat çalışmakla, gözlemlemekle gelişir. Çünkü bir ağacın dokusu, aynı zamanda bir yaprağın ışıkla olan oyunu, bunları gözlemlemek de sanatın başlangıcıdır aslında. Önemli olan e, ileridekini görebilmek. O gizli olan, saklı olanı görebilmek arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası, gözlem yeteneği geliştikçe sanat da gelişir. Doğuştan değil, fark etmekle başlar. Şimdiden siz de fark edin ki çocuklarınız da fark etsin. Geleceğe sanatla bağlantılı güzel çocuklar yetiştirmek umuduyla kendinize iyi bakın. Umarım bana katılırsınız.